Hülya ve melekleri. Kalemim dile geldi, yazarım Hülya bir başka. Ey kalemim, durma hemen yazmaya başla. Hülya bugün güle geldi, neşelenin gülün. Gam keder ne varsa duyup bilin, yuyup silin. Hülya'dan gelen ses, Çimpaş AŞ'ye verir nefes. Hülya için diyorlar çok iyi ama çok da ters. İşini düzgün yapana neden olsun olmaz ki ters. Onunla çalışmak insana verir güzel bir heves. Hülya'nın yanında çalışan yardımcı melekleri çok güzel işler yaparlar, değerlidir emekleri. Keriman unutulmaz, o da güzel yapar yemekleri. Bu nasıl böyle bir ekip, döktürüyorlar bütün güzellikleri. Hülya haberin var mı? Herkes sana hayran. Senin için diyorlar bu ne müthiş bir bayan. Halini anlattım, yoktur bunda hiçbir yalan. Övgü yapmıyorum vallahi, gerçek bu inan. Sevgi, hoşgörü işte budur Hülya'nın güzel huyu. Böyle bir insana şiir yazmak ne güzel bir duygu. Daha çok yazardım ama bu da yeterli oldu. Bu şiir burada tamam. Bizden Hülya ve meleklerine sonsuz selam. Yazar Ali Aydın Çambaşı.